Merhaba. Önceki videoda çok önemli bir noktayı vurgulayarak videoyu sonlandırmıştım. Bu videoyu daha rahat anlamanız için önceki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Hatırlayalım ve konuyu açarak videoya giriş yapalım. Karanlık görecelidir. Işık görecelidir. Bu boyutun, bu evrenin ve hatta diğer evrenlerin ve aynı zamanda yaratıcının ve her şeyin başlangıcının temellerinde görecelilik yatar, relativite. Karanlık, karanlığı algıladığımız, baktığımız yerden karanlıktır. Logos'tan bakıldığında nihai gerçeklik karanlıktır. Tezahürden bakıldığında logos karanlıktır. Yani karanlık hiç şaşmaz, şaşamaz şekilde bir gerçeklikle ve doğrulukla her zaman ve tüm <laughs> zamanlarda gidilecek yönü gösterir demiştik. Metafizikle veya evrenin oluşumuyla çok fazla yakından ilgilenmeyenler için burayı biraz açalım istiyorum. Çünkü bu video adı üstünde evrensel karanlıktan bahsediyor olacak. Fakat başlamadan önce küçük bir uyarı. Akıl sınırlarını zorlayan bu konuyu anlamak için çaba sarf etmeyin. Sizden ricam sadece hissetmek için çaba sarf etmeniz. Hissetmek ve sezmek için. Evet, önceki videoda kapalı bıraktığım yeri açarak başlıyorum. Logos'tan, yani evrenleri yaratan ilk ışıktan bakıldığında nihai gerçeklik, yani yaratıcı kaynak karanlıktır. Tezahürden, yani yaratımdan, yaratılmış olandan bakıldığında evrenleri yaratan ışık, yani logos karanlıktır. Nasıl oluyor da evreni yaratan ışık hüzmesi <laughs> aynı anda karanlık olabiliyor? <laughs> Bunlar insan zihnine veya aklına gerçekten çok zorlayıcı kavramlar. Ama bu videonun sonuna kadar dayanmayı başarırsanız anlamanız çok olası. Elimden geldiğince yalın anlatmaya çalışacağım. Tabii artık evrenin en tepesindeki gerçeklik insan zihnine ne kadar yalın ve basit olabilirse. Veya saf hem yalın hem de değil diyebilirim. <laughs> Evet, yeterince kafamız karıştıysa bunun için özür dilerim. Ama şimdi karışanları çözmeye başlayalım. Nereden başlasam diye düşünürken mutlaka, öncelikle ve hep ve yine şunu vurgulamam gerektiğini hissettim. Karanlık kavramını zihinlerimizde ve kalplerimizde farklı bir yerlerden anlamaya başlamamız şart. Aksi halde hiçbir zaman aydınlanamayacağız. O çok sevdalısı olduğumuz ışığın öneminin aslında karanlığın önemi yanında Nasıl da abartıldığını, ne kadar abartıldığını bir şekilde kavramamız gerek. Burada bahsettiğim karanlık elbette o insana has saf kötülük değil. Saf kötülüğün karanlığı başka bir kavram ve başka bir konu. Çünkü saf kötülüğün karanlığı bu boyuta ait. Bense karanlıktan her bahsettiğimde evrensel karanlıktan bahsediyor olacağım. Yani bu boyutun çok daha ötesinden, insandan ve yaratımdan çok daha öncesinden. Öncelikle sizi uyarmalıyım. Çoğunuzun direnç içinde tetikleneceği ve kabul etmekte zorlanacağı bilgilerin olduğu bu video hem şu an yazıldığı çağın çok öncesinden kadim bilgilere dayanıyor hem de çağının çok ötesinde bilgiler içeriyor. Şu an direnç gösterirseniz eğer kendinize bu anlamda yüklenmemeniz ve bana da yüklenmeyin <laughs> tabii. Sizden kişisel ricamdır. Zamanı geldiğinde daha açık bir enerjiyle yaklaşmaya hazır olduğunuzda anlaşılacağından hiç şüphem yok. Şimdi birkaç balonu patlatalım. Şu an size sorsam, evrensel bilinci veya evrensel enerjiyi ne ile tanımlıyorsunuz desem, yani ilk aklınıza ne gelir? Bir şekilde maneviyatıyla temas etmiş, kendini arayışta olan her insan gibi veya spiritüel çevrelerin inandığı gibi ışık dersiniz sanırım, değil mi? Şimdi buna inanmakta hiçbir sorun yok. Sorun inanmakla yetinmeyip tek gerçek buymuş gibi sahip çıkıp kalan diğer tüm olasılıkları dışlamak ki bu inanç değil, tam tersi inançsızlıktır. O da ayrı bir konu. Hatta yaygın kanı ve inanış, kaynak enerjinin saf ışık olduğu <laughs> yönündedir. Fakat bu yaygın kanının aksine kaynak veya yaratıcı saf ışıktan değil, saf karanlıktan oluşur. Çünkü şu an gözümüzün gördüğü ve göremediği, aklımızın aldığı ve alamadığı, bu boyutta ve her boyuttaki her şeyin kaynağı ve başlangıcı karanlıktır. Evren ve diğer tüm evrenler saf ışıktan değil, saf karanlıktan doğar. Yani bir şeylerin başlangıcı saf ışıkmış gibi yapmaya daha fazla devam edemeyiz. Çünkü neydi? Başlangıçta sadece kaos vardı. Yunan mitolojisinde ilk tanrı olan kaostan olma, karanlığın tanrısı Erebus, <laughs> söylemesi de zor. Sonra gece tanrıçası Nyx ile birleşerek ilk ışık tanrılarını yaratır. Bu arada burada bahsi geçen kaos hem mitolojiden bir tanrı olması sebebiyle hem de sonradan anlatacağım kaynak enerjinin prensiplerinden biri olması bakımından da anlamlıdır. Gizli öğretide geçtiği gibi ışık gölgenin varlığından doğar. Hemen burada şunu da belirtmek istiyorum. Gizli öğretideki bu bilgiyi ilk okuduğumda sezgisel olarak bilgi sahibi olmama ve hatta deneyimsel olarak yaşamama rağmen bu kısımda benim de kafam karışmıştı. Ama yine sonrasındaki vizyonlar ve diğer sezgisel bilgi inişleri sayesinde şüphem kalmadı. Ki zaten bunları da sonradan bana kanıtlayacak bilgi kaynakları da bana kendini açınca gönül rahatlığıyla son derece içime sinerek bu video ile şu an karşınızda olabiliyorum. Biliyorum ki herkesin misyonu farklı bu evrende. Herkes son derece eşsiz ve kendine has yeteneklerle ve değerlerle donatılmış halde. Bu da benim uzmanlık alanım. Şimdi biraz bahsettiğim kaynaklardan alıntılarla devam edeceğim. Blavatsky'nin Dizan kitabını çevirmesi ve yorumlamasıyla oluşan gizli öğreti kitaplarında konuyla ilgili sizi düşündürecek ve aynı zamanda da ikna edecek bilgi ve yaklaşımlardan bahsedelim. Karanlık, tek gerçek gerçekliktir. Işığın temeli ve köküdür. Karanlık olmadan ışık kendi kendini tezahür ettiremez ve hatta ışık karanlık olmadan var olamaz. Karanlık kendi radikal, metafiziksel temelinde subjektif, öznel ve mutlak, nihai, salt ışıktır. Diğer taraftan ışık tüm görkemi, parıltısı ve ihtişamına rağmen aslında sadece gölgelerden oluşan bir kütledir. Hiçbir zaman sonsuz olamaz ve basit bir deyişle illüzyondan ibarettir. Yani diyor ki ışık kendi kendine var olamaz. Evren tek ilksel elementine geri döndüğünde ortada ne aydınlığın merkezi kalır ne de ışığı algılayan gözler ve karanlık kaçınılmaz şekilde sonsuzluğu kaplar. Spiritüel olarak karanlık, ışığın yokluğu değil, aklın algılayamadığı tek ilksel prensiptir ki bu da yaratıcının ta kendisidir. Ve bizlerin entelektüel algılarına göre ne bir forma, renge, maddeye sahiptir ne de kelimelerle ifade edilebilecek herhangi bir şeye. Karanlık, onunla ilgili hiçbir şey bilemeyeceğimiz için zihnimizde tartışmasız şekilde karanlık e, gelir. Karanlık olarak kalır. Ne karanlık ne de ışık tezahürde kullanıldığı gibi zıt algıda asla kullanılmamalıdır. Eğer nihai tanrı karanlık veya karanlık ateş olarak algılanırsa onun ilk evladı olan ışık öz bilince sahip ilk tanrıdır. Çok da uzatmadan bütün bunların varmak istediği yeri ben size söyleyeyim. Aslında aydınlık karanlığın çocuğudur. Daha doğru tabirle karanlık evrenin default yani varsayılan halidir. Yani sandığımız ve inanmak istediğimiz gibi bu evreni ve diğer evrenleri kaplayan tek şey ve nihai gerçeklik ışık değildir. Işık sadece karanlığın tezahür etme şekillerinden biridir. Ve tabii biz bunu alıp tam tersi şekilde yorumlayıp ışığı yüceltirken karanlığı lanetliyoruz.
Gelinen noktada ilk gölge videomda da bahsettiğim gibi insan kendi gölgesinden, dürtülerinden, karanlığından korkar hale geldi. Oysa ki en temel gerçeği hatırlamak işine gelmedi. Yaratıcı bu gerçekliğe ve hatta bunun üstündeki gerçekliklere veya altındaki tüm gerçekliklere kendi bilincinin bir parçasını yansıtıyor ve yaratıma sokuyorsa, yani o bu yaratıma izin veriyorsa, yarattığı her bilincin var olmaya hakkı olduğu gerçeği. Karanlıksa bunun adı veya dürtüyse veya duygu ise her bilincin buradaki varoluşuna gösterilmesi gereken saygı unutuldu. Yerini korku aldı ve korku da korktuğu şeyi kendinden öteye doğru iterek yaratıcının mutlak gerçekliklerinden biri olan sevgiyi unutturdu. Hala merak ediyor musunuz neden bunca kötülük şu an dünyada, yaratımda? Ve neden bir kesim ben evrenle birim, bereket bende, para bende, <laughs> şöhret bende derken başka bir kesim açlıktan sosyal medyada yardım istiyor? Hayır, dünyaya şu an dolan ışık miktarı arttığı için falan değil. Hayır, dünyanın frekansı yükseldiği için de değil. Neden söyleyeyim? Kimse kendi karanlığını yani gölgelerini görmek istemediği için. Işık peşinde koşarken kendi doğamızı, evrenin doğasını ve dolayısıyla da yaratıcının doğasını reddettiğimiz için. Gölgelerimizi bypass etmenin nedenle tehlikeli olduğundan ne kadar bahsetsem hızımı alamam. <laughs> O yüzden şimdi konumuza geri dönelim. Karanlık evrenin varsayılan yani en baştaki halidir dedik. Orijinal hali. Daha da ileri gidelim. Karanlık ve belirsizlik. Bakın burada belirsizlik kelimesini boşuna eklemiyorum. Dikkatinizi çeksin. Sadece evrenlerin de değil, yaratıcının orijinal halidir. Kaynak, her şeyin başlangıcı, yaratıcı, nihai gerçeklik, mutlak son. Adına ne dersek diyelim ki aslında ona bir ad ve tanım vermemiz de mümkün değildir. O tanımlanamaz bir şeydir. Ona o dediğimiz anda bile onu maddeleştiririz ki o madde değildir. O diye tanımladığımız her şey yaratımda olandır. Bu şekilde onu aslında hiç tanımlayamadığımızı veya belki de asla tanımlayamayacağımızı anlarız. Çünkü ona o dediğimiz anda onu kutuplu, dual bir şey olarak tabir ederiz. Ama o bütündür, tamdır ve entegredir. İçinde her şeyi aynı anda barındırır. Kendi bütünlüğü içinde tüm kutupları aynı anda barındırabilen belki de tek şeydir. Yaratıcı sadece bu evrende yaratıma girmiş şeyleri değil, yaratıma girme potansiyeli olan her şeyi içerir. Onu bir potansiyeller okyanusu olarak hayal etmek benim çok hoşuma gider. Ama bu potansiyeller okyanusunda insan ırkının dual bakış açısıyla yargıladıklarının hepsi vardır. Yani negatif diye etiketlediklerinizin bu okyanus içinde varlığını kabullenemiyorsanız eğer yandınız.
Yaratıcıyı iyi kalpli, ışık saçan bir otorite figürü olarak görme bakış açısı son derece üç boyutlu bir bakış açısı olup aynı zamanda da yüksek derecede korku içerir. Ve bu tarz bir korkunun olduğu yerde de bütünlük korunamaz. Parçalanma başlar. Dolayısıyla da kendini yaratıcıyla bir zanneden herkesin bundan o kadar da emin olmadan önce kendine şu soruyu sormasını rica edelim. Yaratıcının tek frekansı sevgi değildir. Korkuyu ve saz arkadaşlarını da kendinle bir görebiliyor musun? Yaratıcının sevgi diye tanımlamaya alıştığımız, öyle tanımlamanın akıllarımıza daha yatkın geldiği bu frekans aslında sevgi frekansından da çok daha öte bir frekanstır. İçindeki karanlığı anlayabilmiş insanlar bunun çok küçük bir zerresini hissedebilir. Ama asla o birliğe ulaşamaz. Çünkü birin içine sıkıştırdığımız birlik bilinci de sandığımız gibi bir şey değildir. Bu da ayrı bir konudur. Yani yineliyorum. İlahi olan hep karanlıktı ve karanlık olarak da kalacak. İlahi karanlık. Tıpkı evrenin henüz keşfedilmemiş veya anlaşılmamış yerlerinin karanlık madde olarak tabir edilmesi gibi. Nihai gerçekliği tanımlamaya çalışırken de bizim aklımızın almadığı konuların aynı şekilde karanlıkta kalması gibi. Mutlak gerçeklik karanlıktır. O formsuzdur. Çünkü ilksel boşluktan <laughs> oluşur. Ve ilksel boşluk tüm evrenleri, yaratımda olan olmayan her şeyi doldurur. Yani o bir nevi tüm evrenleri kaplayan doluluktur. Hem boşluk hem doluluk. Fark ediyor musunuz yaratıcının dual olmadığını? Karanlık ilksel boşluktur. Yani ilksel prensip de diyebiliriz. Karanlık formsuzdur. Tıpkı mutlak gerçeklik yani yaratıcı kaynak gibi. Her şeyin ondan türediği bütünsel bir madde. Tabii formsuz dediğimiz bir şeye madde demek de imkansızdır. Ve yaratımın bu aşamasında henüz maddeden söz edilemese de akıl sağlığımız için madde deyip geçelim. <laughs> Karanlık formsuz olduğu için aynı zamanda da her zaman her yerde, aynı anda birden fazla yerde var olandır. Omnipresent dedikleri. Peki bu durumda biraz muhakeme edelim bakalım. Karanlık için hal böyleyken, ışık için aynı şeyden <laughs> söz etmek mümkün müdür sizce? Yani ışık her zaman her yerde, aynı anda birden fazla yerde bulunabilir mi? Başta öyle gelse de hayır. Olamaz. Işık karanlık gibi her yere giremez. Çünkü ışık varken bile bazı alanlar gölgede ve gölgeli kalır. Çünkü karanlık bu realitenin doğal halidir.
<laughs> Yani ışıktan ve her şeyden önceki hal karanlıktır. Karanlığın üretilmesi gerekmez. O hep vardır ve var olacak tek haldir. Ama ışığın devamlı suretle üretilmesi gerekir. Yani aktif olarak ışık yaratmak gerekir. Karanlık bir odaya girdiğimizde elektrik düğmesine basmak gibi veya kendi kör noktalarımızı, gölgelerimizi aydınlatmak için sarf ettiğimiz çaba gibi. Işık çaba gerektirir çünkü ışık yaratımdır. Karanlık çaba gerektirmez çünkü karanlık doğaldır. Bunu şöyle bir metaforla hissedebiliriz sanki. Bir şeyi aydınlatmak, bilince çıkarmak, yani bilmek için çaba sarf etmek gerekir, değil mi? Oysa karanlıkta kalanlar, yani bilmediklerimiz için çaba harcamayız. Onlar biz bilsek de bilmesek de oradadır. Doğamızda bir yerlerde saklıdır. Onları bilince çıkarmak için oraya fener tutmamız gerekir. Yani aktif ve bilinçli olarak ışık üretmemiz gerekir, bilincin ışığını. Bilincin ışığı demişken buradan rahatlıkla ışığın bilinç olduğu gerçeğine geçebiliriz. Işık bilinçtir. Peki bilinç nedir? Bilinç bu evreni kaplayan tek şeydir. Bu cümleyi yazdığım tam o anda <laughs> aşağıya gelecek yorumları düşünüp gülüyorum. Her neyse. Az önce karanlık diyordum. Bu evreni kaplayan tek şey diye. Şimdi bilinç diyorum. Ben de mi şaşırdım acaba? <laughs> Yok, şaşırmadım. Aradaki fark şu. Bilinç bu evreni ve evrenleri kaplayan, hatta oluşumlarında yer alan en temel bileşendir. Fakat karanlık, bilinci de kaplayan nihai mutlak gerçekliktir. Yani karanlık bilinci yaratır. Kendi içinden bilinci doğurur. Evrenin işleyişinde temel alınan yedi hermetik yasadan biridir. Evrenin saf bilinçten oluştuğu gerçeği. Fakat bu bilinci de kaplayan ve kapsayan mutlak bir gerçeklik vardır ki işte o da karanlıktır. Karanlık, kendi enerjisinin bir parçasını kendinden dışarı yansıtıp ışık yani bilincin ilk basamağı olarak yaratıma sokar. Bu durumda karanlık gerçekliktir. Işık ise onun geçici bir yansıması. Bu yüzden ışık yaratımdır. Bizim algıladığımız ışığın bile yaratıma girmemiş hali vardır ki o bile karanlık kadar entegre, bütün ve ruhsal değildir. Ama neyse, oraya girmiyorum bile. Bütün bu sebeplerden ışık yaratımdır. Karanlık ise potansiyel. Henüz yaratıma girmemiş ama yaratıma girme potansiyeli olan her şeyi içerendir. Hani derler ya, yaratıcı sahip olamayacağın hiçbir şey sana arzulatmaz. İşte bu söylem bunun için doğrudur. Çünkü insan olarak arzuladığımız her şeyin yaratıma girme potansiyeli karanlıkta, yani yaratıcıda saklıdır.
Kendi bilincimizi rafineleştirebildiğimiz ölçüde de yaratım sürecimiz üzerinde söz sahibi oluruz. Karanlık tüm saklı potansiyelleri içinde barındırdığı için biz insan ırkının akıl sınırlarını zorlayan bu konu bizim için algı dışıdır. Bu yüzden sezgilerle ilerleyebilirseniz eğer bu videoda bahsettiklerimi daha rahatlıkla sahiplenebilirsiniz. Dolayısıyla da karanlık algıların ötesindedir. Işık ise algılar dahilinde anlaşılabilendir. Çünkü yaratıma girenleri algılamakta zorlanmayız. Bu anlamda ışığı ses, karanlığı sessizlik olarak da tanımlayabiliriz. Gördüğünüz gibi burada da bir yaratım ve potansiyel durumu var. Sesi aktif olarak üretmemiz gerekir. Sessizlik doğal haldir. Işık neden aktif olarak üretilmesi gerekendir peki? Çünkü ışık maddedir. Böylelikle yine büyük bir balon patlatmış oldum. Bugün yeni çağ spiritüalizminin geldiği noktada ışığın madde olduğu asla bilinmezken, tam tersine ışığın tamamen enerjiyle eşleştirilmesi ve bir tutulması gibi yanlış bir yorumlama yüzünden ışık bu evrenin en yüksek ve mutlak gerçeği sanılmakta. Halbuki ışığa bu kadar önem verirken yaptığınız şey yaratımı yüceltmek. Yani sandığınız gibi yaratıcıyı ve ruhsal bilinci değil, maddeyi yüceltmek. Bu kısmı için yeniden uyarı. Anlamaya değil, sezmeye çalışın. Işık neden maddedir? Nasıl oluyor bu işler? Bunu anlamanız için yaratım döngüsünü anlatmam gerekiyor. Ki zaten buna da değineceğim birazdan. Ama önce ışık maddedir. Çünkü yaratımın hiç olmadığı, hiçbir potansiyelin yaratıma girmediği yerde ve anda. O aşamada böyle bir zaman ve mekan gerçekliğinden söz edilemese de mecbur kalıyorum. Her şeyin sadece potansiyel halde beklediği, belki de uyuduğu anda her yeri kaplayan tek şey karanlıktır. Karanlık bir odaya girdiğimizde ışığı açmamız gibi veya günün geceden doğan ilk ışıkları gibi. Işık yaratımın ilk aşamasıdır. Yani biri veya bir şey tarafından inisiyatif alınarak, bilerek, aktif olarak üretilendir. Yani aslında karanlık ışığın yokluğu da değildir. Çünkü ışığı karanlık kendi içinden doğurur. Gece karanlığının içine bir ışık düşmesi gibi ve o ışığın yani güneşin genişleyerek, daha fazla yer kaplayarak, açılarak gündüzü oluşturduktan sonra yerini yeniden küçülerek geceye bırakması gibi. Zaten bu döngünün benzeri, belki de aynısı, yaratım sürecini de anlatır. Şimdi gelelim o konuya. Yaratım süreci nasıl başladı? Nasıl gelişti ve ilerledi? Bu aslında başlı başına uzun bir video konusudur ama evrensel karanlıktan bahsederken buraya da ufak bir dokunuş yapmadan geçemeyiz. Çünkü işte şimdi bir şeyler oturdu diyebileceğiniz konuyu biraz toparlama mahiyetinde olacak bu kısım. Pralaya yani evrenin gecesi ve Manvantara yani evrenin gündüzü. Merak edenlere bu kelimeler Sanskritçe ve elbette kökleri yine Dizan kitabına dayanıyor. Peki evrenin gecesi ve gündüzü ne demek? Aynen ne duyuyorsak o demek aslında.
Gece, uykuda, pasif ve bütün potansiyellerin gerçek olması için beklediğimiz gündüze gebe ya hani. İşte aynen öyle, evren de ilk başta sadece başlangıçta karanlıktan ibaretti. Yani gecesini yaşıyordu. Ta ki bir şey olup da içine bir ışık hüzmesi düşene kadar. Yani bir kısmını kendinden doğurarak, kendinden farklı bir suretle yaratıma sokmaya karar verene kadar. Ve sonra Manvantara başlar. Yani yaratım ve ardından da yaşam süreci. Manvantara sona erdikten sonra ise her şey gün batımı gibi karanlığa, başlangıcına geri dönmek için çözünmeye başlar. Çözünme süreci sonunda ise yeniden uykuya, yani Pralaya'ya döner. Ve işte bu böyle sürer gider. Yedi sonsuzluk boyunca. Ve biz faniler de bu sonsuzluk içinde sadece ışık olduğunu zannederek, ışık peşinde koşarak aslında evrenin mutlak ve son gerçeğini yok sayarız. Tıpkı kendi karanlığımızı, gölgelerimizi yok saymaya programlandığımız gibi. Sonra biri çıkar ve her ışık <laughs> dendiğinde bıyık altından gülerse onu çeşit çeşit cahilliklerimizle suçlar, rahatlarız. Çünkü karşımızdaki gerçek kabullenemeyeceğimiz kadar rahatsız edicidir. Çünkü şimdiye kadar bildiğimiz, inandığımız her şeyin sadece inanmamızı istedikleriyle sınırlı olduğunu kendimize yediremeyiz. Rahatımız ise önem verdiğimiz en büyük şeydir. <laughs> Aman rahatımız kaçmasın. Sırf bu yüzden yeni olan hiçbir bilgiye açık kalamayız. Peki videoyu bitirirken sormak istiyorum. Hiç merak ettiniz mi? Işık neden bu kadar abartılı bir biçimde değerli kılınıyor? Merak edin bakalım biraz nasıl cevaplara ulaşacaksınız. Son olarak ışık maddedir deyip durdum. Peki bu durumda karanlık nedir? Işık madde ise karanlık saf ruhtur. Olabilecek en rafine ruhsallıktır karanlık. Çünkü o her şeyin başlangıcıdır. Buradan, yani yaratımdan bakıldığında ışık karanlığı gizler, varoluş asıl olanı gizler. Ve karanlık beyler, bayanlar <laughs> her zaman ve tüm zamanlarda gidilecek yönü işaret eder. Günün sonunda her şey başlangıcına geri döner. Başlangıcına, karanlığına ve tamlığına. Bu evren saf ışıktan değil, saf karanlıktan yaratılmıştır. Görüşmek üzere.